Ve Vartinik bölgesinde meydana gelen yangınlardan bir kısmı kontrol altına alınmış olsa da Vartinik bölgesindeki yangınlar yayılarak devam ediyor. Yangınlara havadan müdahale de ancak sosyal medya ve Dersim kamuoyunun tepkileri sonucunda yapıldı. Bölgede yıllardır askeri operasyonlar sonrasında meydana gelen yangınlar nedeniyle memleketin ormanları yok oluyor. Florası, faunası ciddi zararlar görüyor. Munzur Vadisi Milli Parkı sınırlarında meydana gelen yangının bulunduğu alan, yaban keçisi, vaşak gibi koruma altındaki türlerin yoğun şekilde bulunduğu bir alan. Endemik bitki türlerinin de yoğun olduğu coğrafyamızda neredeyse her yıl orman yangınlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Ama bu yangınların söndürülmesi için çaba gösteren vatandaşlar çoğunlukla özel güvenlik gerekçesi ve operasyon sebebiyle engelleniyor. Değerli basın mensupları, barışın inşası